Merhaba arkadaşlar. NDemiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei P40 Lite cep telefonun kutu açılımını yapacağız. Öncelikle telefonun temel özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Ekran boyutu 6.4 inç, dahili depolama 128 GB, bellek RAM'ı 6 GB, boy ise 159.2 mm çapındadır. Kamera çözünürlüğü 48 megapikselden oluşmaktadır. Diğer özellikleri resimimizde mevcut, inceleyebilirsiniz. Sizi daha fazla bekletmeden kutu açılımımızı hızlıca yapalım. SIM kartı çıkartmak için alet, kullanım kılavuzu ve diğer belgeler bu şekilde. Maksimum 40 Watt gücünde şarj aleti. Bu şarj aleti 45 dakika içinde telefonunuzu hızlı şarj etme özelliğine sahip. Ve bu özellik çok önemli bir özellik. Bu şarj aletinin kablosu bu şekildedir. Bir tane kulaklık çıkıyor. Kulaklık çıkması iyidir. Çok kaliteli değil ama idare eder. Kutumuz içinden çıkan parçalar bu kadardı. Kılıf falan çıkmadı. Telefonumuzu açıyoruz. İlk önce telefon açıldıktan sonra Türkçeyi seçip devam ediyoruz. Prosedürleri uyguluyoruz telefon açılımındaki. İnternet bağlantısını kuruyoruz. Huawei kimliği, telefon numaramızı seçtim ben. Huawei, telefon numarası üzerinden Huawei kimliği aldım. Doğum tarihinizi falan soruyor.
Parmak izi okuyucusu için kilit ekranı pin kodu ayarlıyorsunuz. Parmak izi okuyucu telefonun yan tarafında görüldüğü üzere gayet kullanışlı ve basit bir şekilde parmak izinizi ayarlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu aşamada size önemli bir bilgi aktaracağım. Huawei P40 Lite'da Google uygulamaları olmadığı için eski telefonunuzda yer alan uygulamaları, WhatsApp, Facebook gibi uygulamaları hızlı ve güvenli bir şekilde aktarmak için öncelikle eski telefonunuza Google Play Store'den Phone Clone uygulamasını indiriyorsunuz. Yeni telefonunuz P40 Lite'da bu uygulama mevcut. Videoda görüldüğü şekilde hangi telefonunuz eski, hangi telefonunuz yeni ise o kısmını seçiyorsunuz ve aktarımı başlatmak için Karaoke uygulamasını eski telefonunuzdan tanıtıyorsunuz. Bu aktarım işlemi yaklaşık 10-15 dakika sürebilir. Telefonunuzdaki uygulamaların çokluğuna bağlı olarak değişebilmektedir. Telefonun kasası plastik bir alaşımdan oluşuyor. Kamera dizaynını bu şekilde yapmışlar. P40 Lite'ın kasasının inceliği bu şekildedir. Su yeşili rengi işte görüldüğü gibi ışıkta gayet güzel görünüyor. Kasasındaki sim kart yeri, şarj soketi. Telefonun ekran koruyucusu fabrika çıkışlı olarak gelmektedir. Bu artı bir özellik sayabiliriz. Yan tarafında parmak okuyucusu. Elimize gayet şık oturuyor. Telefonumuzun kutu açılımı bu şekildeydi. Kamerası bu şekilde. Sizler için birkaç deneme çekimi yaptık. Video, fotoğraf vesaire çekimler yaptık. Bunları bir sonraki videomuzda daha detaylı çekimlerini göstereceğiz. Şimdilik bu çekimleri değerlendirmenize sunuyoruz.
P40 Lite'ın rakiplerine göre en önemli eksiği 4K video çekimi yapamamaktasınız. Ona rağmen yine de video çekimleri güzel. P40 Lite'ın diğer rakiplerinden artı yönleri ise şarjının 45 dakikada hızlı bir şekilde olması ve oyunlarda gösterdiği yüksek performanstır. Evet arkadaşlar, telefonumuzun kutu açılımı bu şekildeydi. Videomuzda ufak tefek hatalarımız olabilir. Bunun için şimdiden özür dileriz. Bir dahaki videomuzda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.